Evet sevgili Sansürsüz Futbol izleyicileri, şu anda Fenerbahçe Samandıra Can Bartu tesislerinde Fenerbahçe'nin dördüncü hafta karşılaşması için yaptığı hazırlıkları sizlerle birlikte takip ediyoruz.
Fenerbahçe
Verilen milli arada Fenerbahçeli futbolcular çalışmalarını devam ettiriyorlar.
Estoril de başladı.
Kısa bir bilgi vermek gerekirse Fenerbahçe'nin yeni transferleri de şu anda antrenmandalar.
İki doğumlu
Pereira'nın önderliğinde takım çalışmalarını devam ettiriyor.
sürdürmek ve
Yine oyuncuların durumlarıyla ilgili bilgi vermemiz gerekirse de şu anda Serdar Aziz'in sakatlığı var. Aynı zamanda Sosa hala dinlendiriliyor. Takımın yarın izinli olduğu ve Sosa'nın salı günü yapılacak olan antrenmanda takımla birlikte çalışmalarda yer alacağı öğrenildi. Fenerbahçe son günlerde yapmış olduğu transfer hareketliliği ve yapmış olduğu imzalarla taraftarlarını çok fazla sevindirmişti. Bütün taraftarlar şu anda dördüncü haftada oynanacak olan maçı bekliyorlar. Şu anda takımdan ayrı olarak
Transferlerini hemen bir kez daha şöyle özetleyelim.
Sosa'nın da
Burak Kapacak, Kevin Volker,
sahada olduğunu görüyoruz ama takımla çalışmıyor şu anda. Dinlendiriliyor dediğim gibi.
Meyer, Mergim Berisha ve son olarak artık Miguel Crespo'yu da yeni transferler arasında tabii ki yazabiliriz.
Daralan paslaşmaları, üçgenler, Fenerbahçeli futbolcular çalışmalarda şu anda çabukluklarını geliştirmek için antrenmanda
Sarı lacivertler için hareketli bir transfer dönemi olduğunu söyleyelim. otuz Eylül tarihine kadar da transfer çalışmaları tüm takımlarda olduğu gibi Fenerbahçe'de devam ediyor olacak.
Pereira'nın vermiş olduğu programlar vasıtasıyla çalışıyorlar.
Milli aranın ardından ilk iç saha maçında Fenerbahçe dediğim gibi Sivasspor'la karşı karşıya gelecek.
Toplantısından bahsediyor. Max Meyer olacak. Çok bütün antrenmanı anlatmasına gerek yok. Bir yandan söyle sessizce.
Ardından UEFA Avrupa Ligi'nde deplasmanda rakip bu kez
Hmm. Basın toplantısından da Verilen milli aranın ardından Fenerbahçe dördüncü haftada Demir Grup Sivasspor'la karşılaşacak. Ardından UEFA Avrupa Ligi'nde Alman temsilcisi Eintracht Frankfurt deplasmanında puan arayacak temsilcimiz. Şu anda antrenmanda futbolcuların gayet neşeli olduğu, sizlere kadar seslerinin geldiğini söyleyebiliriz. Fenerbahçe Kulübü bugün antrenmanın ilk on beş dakikalık bölümünü basına açtı. Şu anda bizler de Sansürsüz Futbol ekibi olarak sizlere Fenerbahçe Samandıra Can Bartu tesislerinde antrenmanı canlı olarak aktarıyoruz. Yayınımızı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz bizler için bunlar çok önemli. Sizlere çok daha fazla bilgi verebilmek, çok daha fazla bir şekilde Fenerbahçe'nin yanında olabilmek ve sizlere tüm gelişmeleri ilk ağızdan ve ilk olarak aktarabilmek adına desteğiniz bizler için çok önemli. Bu arada antrenman sonrasında Fenerbahçe'de bir basın toplantısı düzenlenecek ve sansürsüz futbol olarak biz de orada olacağız. Fenerbahçe'nin yeni transferi Max Meyer canlı yayında sansürsüz futbolda merak edilen soruları cevaplıyor olacak. Şu anda çalışmalardaki ilk bölüm sona erdi. İkinci bölüm için futbolcular pozisyonlarını ve yerlerini değiştiriyorlar. Sezona ilk üç haftada üç maçta üç galibiyetle başlayan Fenerbahçe'de hedef dördüncü haftada da galip gelebilmek.
Sallamasın mesela. Sallamasın mesela.
Ah bir rahatlasam Yusuf.
Şöyle hava kapansa, yağmur yağsa. Vallahi nedir bu sevgili gibi? Çok iyi ya. Bebeğin havalimanı işte bakacağız. İstersen gelsin gelsin. Çok güzel araba kullanıyorsun sen. Çok güzel araba. Hı? Ben şey yaparım ya. Şey, işte bebeğin şeyin parası. Artık
Kısaca Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden de bilgi vermek gerekirse Mergim Berisha ile başlayabiliriz. Mergim Berisha on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Almanya'da dünyaya geldi. Futbola Red Bull Salzburg altyapısında başladı. Avusturya ekibinin alt yaş gruplarında forma giydikten sonra profesyonel sözleşme imza atan Berisha iki bin on altıda tecrübe kazanması için Liefering'e kiralandı. Bir sezonluk macerası sonrası Salzburg'a dönen bir seksen sekizlik forvet Ağustos iki bin on yedide bir başka Avusturya ekibi Lask'ın yolunu tuttu. Lask'ta çıktığı yirmi maçta altı gol beş asistle oynayan genç forvet bir sonraki yılsa Almanya'nın yolunu tuttu. Magdeburg'da beş maçta süre alan ve henüz skor katkısında bulunamayan Alman oyuncunun son kiralık serüveni Altach'la gerçekleşti. Berisha on yedi gol iki asistlik Liefering macerasının ardından en başarılı dönemini Altach'ta geçirdi. otuz dört maçta on altı gol on asistle oynadı. Ocak iki bin yirmide döndüğü Salzburg'da özellikle Şampiyonlar Ligi'nde attığı gollerle adından söz ettiren Yıldız Forvet'in güncel piyasa değeri on milyon euro. Red Bull Salzburg formasıyla çıktığı elli sekiz maçta yirmi dört gol on beş asistle oynayan Berisha, Avusturya ekibinde üç lig, üç kupa şampiyonluğu yaşadı ve yirmi üç yaşındaki oyuncu Almanya U yirmi bir takımıyla da Avrupa şampiyonluğu elde etti. Avrupa'da, e, Almanya U yirmi birde on üç maçta on bir gol, e, özür diliyorum, bir golle oynayan Berisha A milli takım formasını ise hiç giymedi. Henüz giymedi. Fenerbahçe'deki performansıyla da göz önüne çıkacak Berisha. Sağ ayağını etkili bir şekilde kullanan başarılı oyuncunun Salzburg'la olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi ikide sona erecekti ama Fenerbahçe gizlice yürüttüğü tra-, transfer operasyonuyla Berisha'yı takıma kazandırdı ve şu anda da taraftarların performansını en çok merak ettiği oyunculardan biri durumunda Berisha. Sakatlarla alakalı son durumları tekrar verelim. Serdar Aziz'in sakatlığı devam ediyor. Sosa ise tedbir amaçlı dinlendiriliyor. Yarın takım izinli, yarın bir çalışma olmayacak ama salı günkü çalışmada Sosa da takımla birlikte çalışmalarına devam edecek.
Eski adam.
Onun seni şey değil mi? Böyle safarileri vardı, böyle böyle bu taraf o da kapıyor. Getiriyorlar öyle şey fotoğraf çekmeye.
Şu anda antrenmanın ikinci bölümündeki kısa topla çalışmada sona erdi. Futbolcular bir su molası veriyorlar. Su molasının ardından antrenman kaldığı yerden devam edecek. Biz bilgilerimizi vermeye devam edelim. Yine Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Max Meyer'le ilgili on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan beş yılında Oberhausen'de doğdu Alman futbolcu. Futbola beş yaşındayken doğduğu şehrin takımı Sardinya Oberhausen'da başladı ve daha sonra şehrin büyük takımlarından Rot-Weiss Oberhausen'a transfer olmuş oldu. Bu arada
Farklı tür olursa etki artıyor diyor.
basına ayrılan süre şu anda sona ermiş durumda. O nedenle biz de yayınımızı şu anda bitiriyoruz.